Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den en son fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani bir gala gecesinden görüntülediler. Murat Yıldırım ve İman Elbani bir düğüne mi katıldı? Olay yaratan fotoğraflarıyla herkesi şok etti. İman Elbani'nin güzelliğiyle herkesi şok etti arkadaşlar. Hiç görmediğiniz özel fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum. En son fotoğraflar için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.